Merhaba sevgili akrep ve yükselen akrepler, on altı Şubat haftasında sizleri neler bekliyor hep birlikte bakalım. Önceki haftanın başlattığı, yıkım ve yeniden yapılandırma sürecinin meyvelerini toplama veya sonuçlarıyla yüzleşme dönemidir. Gökyüzündeki, özellikle Kova burcundaki yığılma, sizin dördüncü evinizde, yuva, kökler, içsel güvende yarattığı baskıyı, kariyer ve toplumsal statü aksınıza taşıyor. Bu hafta sizin için, stratejik konumlandırma ve krizden beslenme dinamikleriyle ilerleyecek. Satürn ve Neptün'ün Koç burcuna geçiş hazırlıkları, günlük rutinlerinizi ve iş disiplininizi kökten sarsmaya devam ediyor. Haftanın ilk yarısında, Merkür'ün Kova burcundaki seyri ve Uranüs ile kuracağı sert açı, ev yaşantınızda veya yerleşim planlarınızda ani değişikliği tetikleyecek. Akrep burcu doğası gereği kontrolü elinde tutmak ister, ancak bu hafta, kontrolsüz gelişen olayları yönetme beceriniz test edilecek. Beklenmedik taşınma kararı veya ebeveynlerle ilgili sorumluluğun aniden önceliğiniz haline gelmesi muhtemel. Mülk satışı veya alımı planlıyorsanız, on sekiz Şubat civarında karşınıza çıkacak teklifleri iki kez inceleyin. Satır aralarındaki hukuki boşluklar ileride başınızı ağrıtabilir. Güneşin Balık burcuna geçiş yapacağı hafta sonuna doğru, üzerinizdeki ağır baskı biraz hafifliyor. Hafta başında üstlerinizle yaşadığınız gerginlikler, hafta sonunda sizin, kriz anındaki soğukkanlılığınız sayesinde bir takdire dönüşecek. on altı Şubat haftasında, özellikle sekizinci evinizdeki başkalarının kaynaklarındaki hareketlilik, vergi, sigorta veya ortaklı kazançlar konusunda sizi karar vermeye zorlayacak. Banka yapılandırması veya eski bir borcun faiziyle karşınıza çıkması söz konusu. Akrep burcu için bu hafta, finansal dürüstlük haftasıdır. Kendi kendinize söylediğiniz, nasılsa öderim yalanlarından sıyrılıp, gerçek rakamlarla masaya oturmalısınız. Yatırım yapmayı düşünüyorsanız, teknoloji veya enerji sektöründeki dalgalanmaları izleyin. Ancak kısa vadeli al-sat yapmak yerine, iki bin yirmi altının ikinci yarısını hedefleyen uzun vadeli sepetler oluşturmak için uygun bir zemin var. Akrep burcunun en büyük yeteneği, insanların maskelerinin ardını görmektir. Sosyal çevrenizde dost görünen, aslında kendi çıkarını gözeten figürün gerçek yüzünü görme olasılığınız yüzde doksanın üzerinde. Diğer burç yorumları size, insanları affedin diyebilir, ancak bu haftanın transiti size, sınır çizmeyi öğretiyor. Size yük olan, enerjinizi emen veya profesyonel anlamda ayağınızı kaydırmaya çalışan kişileri hayatınızdan sessizce, büyük kavgalar etmeden, sessiz imhası ile çıkarmanız gerekiyor. Arkadaşınızın sizin fikrinizi kendi fikriymiş gibi bir ortamda pazarladığına şahit olacaksınız. Bu durumda öfkeyle parlamak yerine, konunun teknik detaylarını ondan daha iyi bildiğinizi kanıtlayan birkaç derin soru sormak, onun yetersizliğini ortaya çıkaracak en etkili iğne olacaktır. Mars'ın konumu, bu hafta fiziksel enerjinizin inişli çıkışlı olacağını gösteriyor. Özellikle boğaz hattı, tiroidler ve boyun bölgesi hassas. Söyleyemediğiniz kelimeler, yutkunduğunuz haksızlıklar fiziksel olarak boyun ağrısı veya ses kısılması olarak geri dönebilir. Yoğun sporlar yerine, bedeni esnetecek ve zihni boşaltacak aktiviteler seçin. Su her zaman şifadır, tuzlu su banyoları veya deniz kenarında yapılacak tek başınıza yürüyüşler, üzerinizdeki statik elektriği atmak için birebir olacaktır. Partnerinizle güç savaşı içindeyseniz, bu hafta, kimin dediği olacak sorusu masadaki en büyük sorun.
Yalnız akrepler için eskiden kalma, takıntı veya eski bir sevgili, sosyal medya ya da ortak arkadaşlar aracılığıyla tekrar gündeminizde olacak. Gökyüzü diyor ki, gömülü olanı deşme, önüne bak. Bu hafta başlayacak ilişki, aşktan ziyade, ihtiyaç veya ego tatmini üzerine kurulacak, dikkatli olun. Hafta ortasında partnerinizle kuracağınız dürüst diyalog, genel ilişkinizdeki tıkanıklıkları aşmanızı sağlayacak. Ancak, dürüstlük ile acımasızlık arasındaki ince çizgiyi korumanız şartıyla. Özetle, hamlelerinizi yaparken sadece bir sonraki adımı değil, beş adım sonrasını hesaplayacak kapasitedesiniz. Gökyüzü size soğukkanlılığı veriyor. Tek yapmanız gereken fevri duyguların mantığınızı gölgelemesine izin vermemek, finansal strateji planı veya kariyer analizi hazırlamak faydalı olur. İyi haftalar. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.